Kuzey Afganistan. Burada yollar, tabiatla yapılan bitmeyen bir mücadelenin izlerini taşır. Asfalt neredeyse yoktur. Çoğu yol taş ve tozdan ibaret. Her yağmurda çamura, her yazda toza dönüşür. Zaman zaman tek bir aracın güçlükle ilerleyebileceği kadar zordur.
Ekim ayında Afganistan'daydık. Kuzey Afganistan'da gördüğümüz enteresan hadiseleri, enteresan yerleri kayda aldık. Burası Kuzey Afganistan'ın yolları.
Efendim, Kuzey Afganistan'da külliyelerimizi dolaşmaya devam ediyoruz. Ee, yol yok dedik. Gördüğünüz gibi e, yollar e, tarla gibi, e, bol e, çukurlar var, tümsekler var. Bütün araçlar buradan geçiyor. E, şimdi Hamit Paşa külliyemizi ziyaret etmek için yola çıktık ve aracımızla bu yollardan geçiyoruz.
Kuzey Afganistan'ın Türkmen ve Özbeklerin meskun olduğu bir bölgesi. Türkmen deyince akla ne geliyor? Türkmen pilavı geliyor. Buhara pilavı da derler, Özbek pilavı da derler. Türkmenlerle meskun olan yerde olduğumuz için biz Türkmen pilavı diyoruz. Böyle büyük kazanlarda pilavlar pişiriliyor. Susam yağıyla yapıyorlar. Susam yağı döküldü, etler, soğan. Tabii soğanlar kavrulmak için kazana atılıyor dikkat ederseniz. Kürekle karıştırılıyor. Bu gördüğünüz de kurutulmuş havuç efendim. Pilavın içine konulan üzümler. Evet efendim, böyle yumuşatıyorlar, dövüyorlar. Ondan sonra kazanlara koyup yıkıyorlar. Yıkadıktan sonra onu da atıyorlar ve Türkmen pilavı meydana geliyor. Bu da e, etli yemek efendim. Sonra yavrularımıza böyle ikram ediyoruz, çocuklarımıza. Onlar da elleriyle yiyorlar efendim. Kaşıkla değil bakın, elleriyle yiyorlar. Ama ne güzel yiyorlar dikkat ederseniz. Ne kadar mutlu oluyorlar yediklerinde.
Burası Afganistan'ın kuzeyi Şıbırgan vilayetinin olduğu yerler. Birçok yeri efendim bu şekilde çöl efendim, çöl. Yani kum tepecikleri var gördüğünüz gibi. Yani hiçbir şey yetişmez olan yerler. Biz işte bu Kuzey Afganistan'da birçok külliye açtık. Birçok külliye açmaya da devam ediyoruz. Böyle enteresan gördüğümüz için tabiatı, coğrafyayı size çekip göstermek istedik. Develerin otladığı mera efendim burası. Deve dikenlerini yiyorlar.
Abdülmennan, bu nedir yavrum? Bunu görüyoruz her tarafta. Nedir bu?
Bu bildiğiniz gibi diken, yani odun da yapıyoruz biz, ateşe diyoruz. Yemek yapıyoruz bununla. Eşeği yer, özellikle çok hayvanlar yer bunu.
Yer.
İşte senenin bir kere, senede bir kere bunu toplarız. Bir kere pişer bu. E, topraktan üretilir yani. Kendi kendi olur bunun. Yani biz ekmeyiz.
Tamam.
E, evet, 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 evet.
Yabani oluyor yani.
Her sene aynı olur bu ya.
Evet.
Tamam.
Yağmur oldukça çok olur, yağmur olmasa az olur yani. O kadar.
Tamam. Peki, Allah razı olsun.
Amin.
Develere de yediriyor musunuz?
Teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
Evet evet. Hay genellikle hayvan yer hepsini bunun. De deve.
Develer yer.
Deve yiyor başka.
Efendim eşekler yer.
Evet evet evet.
Koyunlar, keçiler.
Evet, onlar da yer.
Onlar da.
Onlar da yer.
Oo, saman gibi yani.
Onlar, ondan kalanını da ateş yer yani.
At. Deveyi yüklemiş, deve dikenini götürüyorlar efendim. Arkasında da yavrusu var devenin.
Selamünaleyküm. Maşallah. Güle güle hayırlı olsun. Maşallah.
Evet efendim, bu evler susuzluktan mütevellit terk edilmiş köylerden arta kalan evler efendim. İşte Afganistan'ın evleri, bir köyündeki evler. Çamurdan gördüğünüz gibi kubbeli şekilde yapılmış.
Ee, bunlar pişmemiş tuğlalar. Efendim çamurla da sıvanıyor efendim böyle. Yağmuru yedikçe aşınıyor. Efendim yok olup gidiyor. Dolayısıyla Afganların yaşadığı evler bu şekilde efendim. Nice köyler var. Suyu yok. Mesela buranın elektriği yok. Böyle yerlerde yaşıyorlar maalesef. Kubbeleri de böyle kubbeli şekilde yapmaları, tavanları da sebebi şu. Yağmur yağınca, kar yağınca orada birikmesin. Ev kerpiçten olduğu için zayi olmasın ve göçmesin diye böyle kilden yapıyorlar. Ve buralarda oturuyorlar. Savaştan kalma korugan. İç savaştan kalma korugan. Şunlar tüfek yuvası, makinalı tüfek yuvası. Şu delikler. Askerler burada nöbet tutuyorlar. Efendime söyleyeyim. Tabii şimdi e, atılmış, battal olmuş bir şey. Savaştan kalma işte bir hatıra efendim, iç savaştan kalma. Kuzey Afganistan'da bir Türkmen kabristanındayız. Kabristan da aynı <laughs> evleri gibi kerpiçten e, yapılmış, topraktan yapılmış kabirler var. Allahu Teala burada yatan cümle mümin ve müminat, müslim ve müslimat mevtalara rahmetler eylesin, seyyiatlarını hasenata tebdil eylesin. Fakat burada eski Türkmen adetince e, kabirlerin üzerine bazı çubuklar dikiyorlar ve buralara çaputlar bağlıyorlar. Tabi bu dini İslam'da yok ama eski Türkmen adetince devam ediyorlar efendim. Ve Ahmet Fehim külliyelerimizin olduğu Allah verdi köyünün evleri efendim. Bunlar köyün evleri. Bakın efendim hepsi şeyden, çamurdan, pişmemiş tuğladan yapılmış. Her böyle kışa girerken üstünü tekrar sıvıyorlar, tamir ediyorlar. Kışın kar suyu geçmesin, yağmur suyu geçmesin diye böyle yapıyorlar. İşte bu evlerde yaşıyorlar efendim. Ya yaşadıkları evler bunlar. Türkmen deyince ne akla gelir? At gelir. Efendim küheylan gelir. İşte bunlar da Türkmen atlıları efendim. Atlara binmişler. Ne kadar güzel atlar. Efendim bir yerden bir yere gidiyorlar efendim. Atlar çok güzel görünüyor ama. Günümüzde tuğla harmanı deriz biz Anadolu'da. Kerpici pişirmek için kullandıkları.
Afganistan'da pişirilen ekmekler, bütün Ulu Türkistan, Büyük Türkistan, Özbekistan filan ekmeği hep bu şekilde yapıyorlar. Bakın tandırda pişiriyorlar ve efendim tezgahta çıkarıyorlar, satıyorlar. Biz de efendim bu tezgahtan, bu fırından ekmek aldık. Çok güzel ekmekler, nar gibi kızarmış. Mısır efendim, patlamış mısır. Afganistan'da bunu yollarda satıyorlar. Burası da Kuzey Afganistan'da Cevizcan vilayeti Şıbırgan şehrinin pazarı efendim. Pazar bayağı canlı. Bakın kavunlar, karpuzlar efendim satılıyor. Motor tamirhaneleri. Evet. İnsanlar alışveriş yapıyorlar. Yani pazar biraz canlı ama bizim Türkiye'nin elli sene önceki hali. Yani elli yıl belki de bizden geride. Şıbırgan'ın caddeleri. Bakın efendim domates, soğan, salatalık. Evet efendim, çocuklar okuldan çıkmışlar, bisikletleriyle evlerine gidiyorlar. Efendim burası Kuştepe kanalı. Bu kanalla e, Amuderya'nın suyunu Kuzey Afganistan'a akıtacaklar. Yaklaşık iki yüz elli kilometrelik bir mesafe. İşte bu başlangıç yeri. Yani Amuderya'dan efendim buraya suyu verecekler. Bu su devam edecek. Ta Kuzey Afganistan taraflarında ne kadar kurak yer varsa oraları sulayacak. Ama tabii Amuderya'dan bir sürü devlet istifade ediyor. Özbekistan istifade ediyor, Türkmenistan istifade ediyor. Ama onlar da tarım yapıyorlar, bu sudan e, faydalanarak yapıyorlar. Ve onların suyu azalırsa onlar ne olacak? Onlar ne diyecekler? Beynelmilel bir problem çıkar mı çıkmaz mı? Bunu da bilemiyoruz tabii. Ama onlar inatla toprağı kazmaya devam ediyorlar. Bu kanalı yapmaya devam ediyorlar. Ve ucuza mal etmek için kazıyorlar, topraklarını kenara yığıyorlar. Kazıyorlar, topraklarını kenara yığıyorlar. Böylece hani betonarme yapsan Daha maliyetli olacak. Böyle daha ucuza mal edeceklerini düşünüyorlar efendim.
Peki, teşekkür ederim.
Efendim burası görünen nehir Amuderya. Yani Amuderya Ceyhun demek, Ceyhun Nehri. Ceyhun Nehri'nin üzerindeki bir köprü. Ee, Özbekistan'la Afganistan'ı birbirine bağlayan köprü. Bu köprüyü ve bu köprünün devamındaki yolu Ruslar yapmışlar. Bu yoldan istifade ederek bin dokuz yüz yetmişli yılların sonunda tanklarını, askerlerini bu köprüden ve bu yoldan geçirerek Kabil'e kadar gittiler ve bütün Afganistan'ı işgal ettiler efendim. Evet efendim, hani derler ya Anadolu'da, eskiden Anadolu'da da insanların naklini, insanların taşınmasını e, kamyonlarla yaparlarmış. Şoför mahalli elli kuruş olurmuş, kamyonun kasası yirmi beş kuruş olurmuş. Yani aynı o şekilde efendim insan naklediyorlar kamyonlarla. Delikanlı nasıl bir zıplayışta atlıyor, biniyor. Çok güzel bir şey ama.
Abdülhakim Molla Efendi bir eşek buldu. Eşeğe biniyor şu anda. Haydi. Ya Allah.
Binemedi işte, gördün mü? Nasıl bindi eşeğe? Molla Abdülhakim Efendi binemedi. Burada da eşek yavrusunu emziriyor.
Burada keçi sürüleri var. Bu keçi sürüsünü çekiyoruz. Eşek var. Develer var ileride.
Kuzey Afganistan'da güneş batarken.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Adın ne yavrum?
Abdülkahhar.
Abdülkahhar. Yavrum bunu bidonları almışsan evinizde su yok mu?
Ya.
Nereye su almaya gidiyorsun sen?
O şunda kovdu.
Orada Aslan Baba e, külliyesi var. Oradaki su kuyusuna mı gidiyorsun?
Ha.
İyi. Orada suları dolduracaksın. Kaç kilometreden gidiyorsun? Ev uzak mı?
Bir kilometre vardı.
Bir kilometre var. Yani bunları dolduracaksın. Tekrar eve götüreceksin.
Ha.
Maşallah. Her zaman buradan gelip su alıyor musun?
Doğru.
Çok güzel maşallah. Hadi bakalım. Allah Teala mübarek eylesin. Bize de dua et, oldu mu? Bu kuyu yapan, bu külliyeyi yapan İhlas Vakfı'ndan geliyoruz biz. İstanbul'dan, Türkiye'den, tamam mı? Bizlere dua edin. İhlas Vakfı'nın o başkanına, İhlas Vakfı'nın kurucularına ve o su kuyusunu yaptıran hayırseverlere, hisse sahiplerine dua et, oldu mu yavrum? Hadi annene, babana da selam ederiz, abilerine selam ederiz. Allah zihin açıklığı versin. Adın ne abi?
Murat.
Masat Murat. Maşallah. Ben de Şaban Çakır. İstanbul'dan İhlas Vakfı'ndan geliyoruz. Sen nereye gidiyorsun böyle eşeğe yüklemişsin bidonları, boş bidonları, nereye gidiyorsun?
Su var ya, su yok.
Su yok. Su yok mu köyde, evinizde?
Ha. Ya yok.
Yani her gün nereye gidiyorsun su almaya sen?
Ee, yukarı bu havuzda alamla havuzdan alıyoruz olmasa hatta onun kartına gidiyoruz.
Ha, şurada Aslan Baba Külliyesi var. Aslan Baba su, oraya mı gidiyorsun? İhlas'ın yaptırdığı.
Ha.
Maşallah. Her gün kaç kere gidip geliyorsunuz?
Bir kere.
İki kere gidip su alıyorsun. Eve götürüyorsun. Çoluk çocuk içiyor.
Ha.
Nasıl, beğeniyor musun? Su, suyu güzel mi?
Ha, su güzel. Beğeniyor.
Maşallah, maşallah. Afiyet olsun. Hadi bakalım. Güle güle, selametle.
Ya böyle bir al alıyorlar.
Selamünaleyküm yavrum.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Ne yapıyorsun?
Dua var yanıma abi.
Nereye gidiyorsun? Su almaya gidiyorsun.
Evet.
Hangi, nereden alacaksın suyu?
Ha burada cami var onun yanında.
Cami var. Orada kuyum var.
Yok orada şey var. Su, su zahiresi var.
Su zahiresi var. Su dağıtıyorlar.
Evet abi.
Maşallah. İsmin ne senin yavrum?
Ziyadullah Türkmen.
Ziyaullah Türkmen. Nereden geliyorsun şimdi? Kaç kilometreden geliyor?
Yarım saatlik yol var abi.
Yarım saatlik yoldan geliyorsun. Buradaki Aslan Baba Külliyesi var.
Evet.
Oradan su alacaksın.
Evet abi.
Maşallah, maşallah. Türkçen de güzelmiş. Aferin sana.
Bizi karşıladılar.
Evet.
Bize cübbe giydirdiler. Cübbe giydirmek büyük şeref bizim için.
Evet.
Onlar sevdiği insanlara, sevdiklerine cübbe giydiriyorlar. Demek ki bizi çok seviyorlar. İhlas Vakfı'nı çok seviyorlar. Hepsine çok çok teşekkür ediyoruz efendim. İstanbullu, Türkiye'li kardeşlerimiz bilmez. Şimdi herkes böyle sarıklı değil mi?
Evet.
Bu sarık Türkmen sarığıdır. Biz ha Türkmen e, sarığı bin sekiz yüz yetmişli yıllardan fotoğraflar var bu aradan, aynı bu sarıktan.
Sellani Türkmen selle. Evet.
Tabi bunlar şöyle sünnettir. Namaz kılarken nasıl yapıyorsunuz molla? Ha.
Şurada duracak abi.
Ha, hayır, onu indir bakalım. Ha, burasını böyle namaz kılarken bunu sarkıtırlar. Efendim söyleyeyim, iki omuz küreğinin arasına.
Mustahap.
Sevgili Peygamberimizin sünnetidir bu.
Evet.
Efendimiz böyle şey yaparmış. Ama bu Türkmen sarığıdır. Namaz kılmazken bunu böyle yaparlar, içine koyarlar.
Evet. Böyle yaparlar. Evet.
Efendim bakın hocamız da öyle değil mi?
Evet.
Bakın efendim arkadaşlarımız da öyle. Bak amcamız da öyle. He, hepsinde Türkmen sarığı değil mi? Efendim bunu da öğrenmiş oldu.
Evet.
Şu levhalara bakmanızı istirham ediyorum. Bakın. Efendim Osmanlı camileri gibi, Selçuklu camileri gibi, efendim söyleyeyim Allah, Muhammed, Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Hasan, Hüseyin. Yani Hulefai Raşidi'nin ve sevgili Peygamberimizin torunları Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin radıyallahu anhum aleyhim ecmaîn efendilerimizin isimleri de mevcut.
Bu köyden olan e, Türkiye'de beş seneye yakın e, yaşamış olan e, gel ya Abdülmenan diye bir kardeşimiz var. Şimdi bu Abdülmenan kardeşimiz de e, burada e, nasıl halk bu, buraya geliyor, bu suyu alıyorlar, bize dua ediyorlar mı bu hisse sahiplerine, İhlas Vakfı'na dua ediyorlar mı?
Evet.
Sen burada birebir gözlemliyorsun, gözetiyorsun. Anlat bakalım şimdi. Sen kimsin? Burası neresi? Burasında elektrik, su olmadığını gördük. Böyle bir yer mi burası?
Selamünaleyküm öncelikle. Burası Afganistan'ın Cevizcan vilayeti Sual Mengecik Joyoraz köyü. Burası bu kuyudan dört beş köyümüz e, kullanıyorlar bu suyumuzu. Herkes e, bu kuyunu yaptırmadan önce çok sıkıntıdadır yani. Adamlar el arabasıyla, eşek arabasıyla çok uzaklardan beş altı kilometre, on kilometre uzaklardan getiriyorlar. Allah razı olsun bu e, kuyun yaptırdık adamlardan çok çok dua ediyoruz. Büyüğümüz, küçüğümüz hepsimiz çok çok dua ediyoruz. Allah birisine bin versin, birisine milyon versin. İnşallah biz de dua ediyoruz. Bir de e, yaptırdığınız gibi Allah e, yaptırdığın evlerden de razı olsun. Yaptırdık adamlardan.
Amin.
Çok. Yani bildiğimiz gibi böyle işte bizim anlattığımız gibi.
Tamam. Maşallah, maşallah.
Evet.
Yani diyorsun ki buradaki ahali, bu civardaki köylerden, dört köyden gelen insanlar, buralarda yaşayan insanlar İhlas Vakfı'na ve bu külliyenin ve su kuyusunun yapılmasına vesile olanlara dua ediyor.
Evet, evet, evet.
Evet.
Çok çok her zaman.
Allah Teala sizlerden de razı olsun.
Amin. Cümlemizden, cümlemizden.
Sizlerin duasını biz alıyoruz ve bu dualar karşısında biz ayakta duruyoruz.
Amin, amin.
Daha çok hizmet ediyoruz. Daha çok buradaki köylere e, daha çok böyle su kuyusu açacağız. Külliye açacağız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Buradaki bütün halkın duasını bekliyoruz. İhlas Vakfı'na dua edin. Oldu mu yavrum?
Olur, olur.
Peki.
Allah razı olsun cümlenizden.
Amin. Hadi bakalım.
Hoş geldiniz bu memlekete de.
Hoş bulduk.
Bizim İhlas Vakfı olarak Afganistan'ın muhtelif şehirlerinde yurtlarımız var. Yüksek öğrenim öğrenci yurdu bunlar. Mesela Kabil'de var, Mezar-ı Şerif'te iki tane var, Şıbırgan'da iki tane var, Faryab'da var. Bunlar yurtlarımız. Ha böyle büyük şehirlerinde üniversiteler var ve bu üniversitelerde okuyan öğrencilere biz beslenme, barınma imkanları sunuyoruz. Şimdi efendim Sabahattin Koşal Külliyesi'ni ziyarete geldiğimiz zaman bizim yurtlarımızdan mezun olmuş bir doktor kardeşimiz bizi beklemiş, bizi gelecek diye o da külliyede bulunmuş ve bizi karşıladılar. Kendisiyle röportaj yaptık. Kendisi doktor Cevizcan eyaletinin Şıbırgan şehrinde ve bütün ilçelerindeki sağlık tesislerinin kontrolünü yapıyor, müfettişliğini yapıyor. Kendisiyle röportaj yaptık. Bizim yurdumuzdan yetişmiş bir doktorumuz, kardeşimiz. Biz kendisiyle iftihar ediyoruz. Beraber izliyoruz efendim. Selamun aleyküm diyelim.
Aleyküm.
Duyduk ki siz doktormuşsunuz.
Evet.
Arkadaşlar söylediler ve burada bu külliye ziyaretine bizim geleceğimizi duyunca siz de gelmişsiniz.
Evet, evet öyle oldu.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bizi karşıladınız. Sağ olun, var olun.
Hoş bulduk.
Önce isminizi öğrenelim efendim.
İsmim Doktor Muhammed Emin Safari.
Doktor Muhammed Emin Seferi.
Evet.
Kaç doğumlusunuz efendim?
on dokuz yüz doksan olan.
bin dokuz yüz doksan, anladım. bin dokuz yüz doksan doğumlusunuz. Ortaokul ve liseyi nerede okudunuz siz?
Ortaokulu sınıf ona kadar Pakistan'da okudum.
Pakistan'da. O zaman muhacir miydiniz orada?
Pakistan'da ondan muhaciriydik. Evet, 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 evet.
Göçmendiniz yani. Harp dolayısıyla oraya gitmiştiniz.
Muhac- evet, evet. Ee, oradaydım.
Evet.
On-, ondan kaldığını burada Akça'da okudum.
Heh.
Ee, Akça'da ortaokulu bitirdiğimden sonra Mazar Şerif'e gittim. Ee, iki bin, e, kaçta olacak? iki bin on üçte.
iki bin on üçte.
iki bin on üçte evet, e, Mazar Şerif Tıp Fakültesini okumaya gittim.
Evet.
Oraya gittiğimde, e, biraz o zamanlar yurtlar biraz az idi, çok değildi.
Hmm.
Bir, kendimize bir marketten otak aldık. Otak yaşamak için bir iki üç kişi olarak.
Hmm. He, tuttunuz yani.
Ondan evet, evet bir odayı bir marketten aldık.
<laughs> Evet.
Ondan sonra duyduk ki İhlas Vakfı'nın yurtları var diye Mazar Şerif'te.
Hmm.
Arayarak onu bulduk. Onu bu-, evet, onu bulduktan sonra, e, Başkanımız Abdülhakim Mahtuma'yla e, irtibata geçtik.
Çok güzel.
Biz dedik ki biz yurda geleceğiz. Bunlar dedi ki bizim şeylerimiz var yurda ötmek için özünün bir şeyi var idi, formu. Bize doldurmalı öyle.
Hmm. Formu dolduruyorsunuz yani.
Evet, on-, onu doldurarak yurda geldik biz.
Evet.
Ee, yurda geldiğimizden sonra, e, bize çok kolay oldu. Parayı da biraz az alıyordular. Otakta kaldığımızdan bize iyi oldu oraya.
Evet.
Ondan sonra biraz vakit kaldığımdan bir, bir seneden sonra biz, e, hizmet yaparak sonra müdür olduk. Müdür yurdu.
Ha, yurt, yurt müdürü oldun yani.
Yurt müdür olduk, evet.
Maşallah. Yani İhlas Vakfı'nın Mezarı Şerif'teki yurduna yurt müdürü oldun yani.
Evet, evet. Yurt, yurt müdürlüğüne bir beş altı sene yurt müdürlüğünü yaptık.
Maşallah.
Ee, ondan sonra dersimiz bittiğinden sonra Şıbırgan, e, Cevizcan vilayetinin Sağlık Bakanlığı'ndan e, görev aldım müfettiş olarak.
Hmm.
Şimdi e, Cevizcan vilayetin e, ilçe ve merkez hastanelerinden müfettişlik yapıyorum.
Yani teknik olarak sağlığa uygun mu değil mi, nasıl yapıyorlar, nasıl ediyorlar filan diye.
Evet. Evet, oradaki görev yapıyorlar. İyi yapıyorum, yapmıyorum.
Evet.
Herkes ondan razı mı, razı değil mi onları görüyoruz.
Çok güzel.
İşlerine bakıyoruz.
Çok güzel. Ailen buralıydı senin.
Evet, evet, evet.
Akça değil mi? Akçalıydı aileniz. Tabii ailem burada ikamet ediyor. Siz ise o talebelik yıllarınızda Mezar-ı Şerif'te oluyordunuz.
Evet, evet.
Efendime söyleyeyim. Orayla ilgili başka bir hatıranız var mı? Anlatırsanız memnun oluruz.
Evet, bir hatıram var. Çünkü bizim babamız okumayan bir kişi.
Hı. Evet.
Okuyan yok. Ben İpek Yol yurdunu, İhlas Vakfı'nın yurdunu bulduğumdan sonra babama söyledim. Ben dedim, burada yaşayamam. Ben İpek Yol İhlas Vakfı'nın yurduna gideceğim.
Hı.
Babam bana diyor, orada okuyaver, biraz para çok alsa da hayır orada oku diyor.
Hı.
Anlamıyor ki yurt olduğunu, e, fakülte olduğunu, üniversite olduğunu.
Hı. Anladım.
Öyleyle zorlukla yurda vardık. Biz de o kadar yurdu bilmiyorduk.
Hmm.
Çünkü sizin ayttığınız gibi ilçelerden vardık merkeze. Yurt ne olduğunu bilmiyorduk. Sağ olsun Abdülhakim Hatim abi e, sizin sayenizde yurt yapmışlar.
<laughs> Estağfurullah.
Ondan sonra bildik ki yurt öyle bir şey. Bizim gibi okuyan çok e, gençler var, doktor oldular. En azından iki yüz kişi fazla olabilir yurt, e, İhlas Vakfı'nın yurdunda kalıp tıp okuyan kişiler. Şimdi şimdi doktor olan kişiler.
Maşallah. Doktor olan kişi yani.
Şimdi en azından Cevizcan vilayetinde otuz kırk kişi var. E, İhlas Vakfı yurdundan mezun olan, orada kalan kişiler şimdilikle görev yapıyorlar. Hastanelerde, ilçe hastanelerinde şimdi e, çok görevde.
Maşallah. Doktor yani bunlar değil mi?
Doktor, e, doktor.
Tıp fakültesini bitirdiler.
Evet, tıp fakültesinde.
Çok güzel. Çok memnun oldum. Allah razı olsun. Çok mütevazisiniz. Sizi burada görünce ben e, inanmazdım doktor olduğunuza.
Sağ olun.
Yani o kadar mütevazisiniz.
Sağ olun.
Alçak gönüllüsünüz.
Teşekkür ederim abi.
Çok teşekkür ediyorum.
Başkanım.
Allah razı olsun.
Ben de sizden, o geldiğinizden ve bütün İhlas Vakfı'da çalışanlardan inşallah Allah razı olsun. Biz gençler için iyi bir işler yapıyorsunuz burada.
Amin.
Mana bu medrese, külliye bunları yapıyorsunuz, yurtlarınız. Biz bunlardan inşallah tüm arkadaşlarım adına sizden ve bütün ekiplerinizden teşekkür etmek istiyorum. İnşallah çok çok gelmenize, çok çok yardımlarınıza biz gençler için sizden temenni ediyoruz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Sizden de razı olsun Allah. Hoş geldiniz.
Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de memnun oldum. Hoş geldiniz.
Maşallah, barakallah. Biz nasıl külliye yapıyoruz? Erkek ve kız çocuklarımızın okuyabileceği efendim dershanemiz var. Çocuklarımız orada temel dini bilgileri ve Kur'an-ı Kerim öğreniyorlar. Ayrıca derin sondaj su kuyusu vuruyoruz. Suyu yeryüzüne çıkarıyoruz.
Yeryüzüne çıkarttıktan sonra ne yapıyoruz? Böyle bir depo yapıyoruz. Köylüler gelsin temiz su içsinler diye vanalar koyuyoruz depomuza. Ayrıca tuvaletler inşa ediyoruz. Kız çocukları için bir tane, erkek çocukları için bir tane. Sonra da şadırvan yapıyoruz. Şadırvanda da abdest alsınlar.